Evet arkadaşlar, şimdi 6 tane dürüm yapacağız arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz bu arada. 6 tane dürüm yapacağız. Doritoslu olacak arkadaşlar. Bir tanesi çocuk için yapacağız. Gelin beraber yapalım arkadaşlar. Siz de seyredin. İnşallah güzel bir dürüm olacak. Şöyle lavaşlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Az şöyle gel abi, şöyle gel abi, şöyle gel, insanlar görsün yani. Gel şöyle. Evet. Masa tezgah biraz şey olduğu için tezgah ancak 4 tane dürüm sığıyor tezgah. Evet, çiğ köftemizi atıyoruz. Şöyle. Tahminen yani 120-150 gram arası çiğ köfte atıyoruz arkadaşlar dürümün içine. Şöyle. Acı sosumuzu da atıyoruz. Evet. Yeşilliğimizi atacağız. Şöyle domatesimizi atıyoruz. Tabii domatesi biraz bol atacağız. Şöyle domatesimizi attık. Biraz hıyar turşusu atalım. Biraz hıyar turşusu atalım. Şöyle. Turşumuzu attık. Nar ekşisi atıyoruz. Evet. Olmazsa olmazımız Doritos. Şöyle biraz yaklaştır abi şöyle. Yaklaştır biraz. Gel şuraya abi, biraz yaklaştır şöyle. Yakından çek, insanlar görsün bizim ne kadar Doritos attığımızı, ne kadar malzeme koyduğumuzu görsünler. Şöyle. Evet, sarıyoruz. Şöyle sardık arkadaşlar. 4 oldu. 2 tane yapacağız. Biri çocuk için yapacağız. Biri de normal dürüm yapacağız. Evet, aynı şekilde köftemizi atıyoruz. Şöyle acımızı da çocuğa acı atmayalım. Çocuk yanmasın. Şöyle biber atalım. Domatesleri de atalım.
Evet, hıyar turşusu atalım. Şöyle limon. Yaklaştır usta biraz. Nar ekşisi atıyoruz. Şöyle domatesimizi alıyoruz. Yaklaşık bir paket Doritos'tan 8 tane dürüm çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Çocuğu için. Evet. Şöyle paketleme yapıyoruz. Bu çocuk dürüm olduğu için bunu ters paketliyoruz. Müşteri eve gidince anlasın diye böyle paketliyoruz arkadaşlar. Paketledik. Evet, poşete koyacağız. Evet, 100, 125, 135 lira tutuyor arkadaşlar. Toplam tutar 135 lira. Sizce nasıl dürüm oldu arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Çok iyi.